Ve farklı bir hesaptayım. Aras'ın hesabındayım. Aras'a bu X suite'i hediye edeceğim. Parçacık verdi. Sonra buna döndü. Burada bir şeyler yapıyor. Geç dedim. Çıktı. Çıktı. Aldım. Tek attım. Bir tane vurdum aşkım.
Şaka yapıyorsun. Nasıl?
Bitti. Aldım.
Oha! 2 dakika çikolata açmaya gittim.
Yemin ederim aldım. Aldım, bitti.
Ay maşallah.
Bir tane vurdum. Çıktı. Bak.
Oha!
Temel görünüm görüyor musun? Bir tane.
Şaka yapıyorsun sen ya. Bu kadar basit miydi gerçekten?
Vuracağız. Fullleyeceğiz. Tabi. Aşkım ne oluyor?
Şaka mı sen? Oha!
Oğlum ne oluyor?
<laughs> İnanmıyorum şu an.
Bir dakika. <laughs> Beni bir cimcikleyin lan. Bu ne oğlum? Böyle bir şey var mı? Gerçek mi? Alo aşkım, bana bir seslensene. Aşkım de.
Aşkım. <laughs>
Gerçek bu. Rüyada mıyım? Arkadaşlar bir 8500 UC daha geldi. Hemen Hüseyin abiden takviye. Seri bir şekilde parçacıkları alıp diyecektim. Bir tane daha 8400 mü 8500 geldi. 16000 UC. Hüseyin abi dağıtmana gerek yok bence ama sen bilirsin. <laughs> 22.000 UC oldu.
Gene geldi. <laughs>
Gene geldi. Biz bir yandan harcıyoruz, bir yandan Hüseyin abi UC'yi yatırıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Al dedim arkadaşlar. Son görünüş. Bu gördüğünüz görünüş hayırlı ve de uğurlu olsun. Belki de Türkiye'nin, belki de dünyanın ilk 6 seviye gizemli soytarı zırh X'ini 6 yaşındaki Aras'a Hüseyin abiyle birlikte hediye etmiş bulunmaktayız. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu an saat sabahın 5'i. Sabahın 5'ine kadar bekledim ki sırf şu X suit gelsin diye. Gördüğünüz gibi X suit de geldi ve farklı bir hesaptayım. Aras'ın hesabındayım. Aras'a bu X suite'i hediye edeceğim. Fakat hediye şöyle bir hediye. Hüseyin abi dedi ki UC yükleyeceğim. Yeni gelen X suite'i fullleyelim. Ben dedim tamam. Hem canıma minnet Hüseyin abi. Şu anda saat 5 olduğu için de direkt ilk biz alıp ilk biz fulllemeye çalışacağız. Çok seri ve hızlı bir şekilde yapacağım. 79.000 UC var. İnşallah seri bir şekilde yormadan çıkar. 10 numara bir şekilde alırız, fullleriz, çıkarız, gideriz. Sabah Aras'a da hediye olmuş olur. Sabah hesaba girince bu X-Suite'i görünce de hediye olmuş olur. Yıldız yükseltmeye gidiyorum. Bir temel görünümüne bakacağım. Bu ne? Oha! Aşkım bu ne?
Oha çok güzelmiş. Temel görünüm nasıl böyle olabiliyor?
Haritayı falan. Bilmiyorum bunun amacı ne? Tüm haritayı kaplıyor.
Ay.
Takımlıda da aynı maske geçiriyor. Gelişmiş sureti bu şekilde. Çok güzel bir şeye benziyor. Ölüm duyurusu, şok ve dehşetini merak ediyorum bunun. Oo,
Oy, güzel güzel.
mükemmel.
Aşırı iyi.
Aşırı mükemmel. Ama sanki bunu bir ilahlaştırılmış gibi bir şey. Tövbe haşa, tövbe tövbe. O yüzden ben beğenmedim.
<laughs>
Son görünüşüne bakıyorum. Son görünüşte şu şekilde. Pelerinlerinden falan böyle.
Oy güzel.
Zaten 8 tane yıldız taşı, 64 tane de parçacık varmış. Öncelikle hemen şunları ben hızlı hızlı bir yiyeceğim. Tamam mı? Hızlı hızlı hemen şu gümüş parçacıkları yiyeceğim. Güzel. Direkt avatar çıktı. Bir daha çıkarsa dönüşür. Bir tane daha çıktı. Allah söyletti herhalde. Vurdum oğlum bir tane daha. Tamam, buradan ben emoji memoji alırız dedim ama olmadı. Buradan da bunu seçtik. Hiçbir şekilde eksiğimiz yok. Tek bir eksiğimiz var. O da siz hala like atmadınız, abone olmadınız. Seri bir şekilde like atıp abone olursanız çok mutlu olurum ve hemen hızlı hızlı alıp fulllemeye başlayacağım. Açmaya bak oğlum, çok cool bir şekilde açıyor ya bu. Parçacık verdi, sonra buna döndü. Burada bir şeyler yapıyor. Geç dedim.
Çıktı. Çıktı. Bir saniye, hangisini seçeceğim? Aşkım yardım et. Tek attım, bir tane de vurdum. Aşkım bir tane de çıktı. Sol beyaz olan değil mi? Beyaz olan.
Dur vazgeçtim ya. Sağdakine bak abi, bu da çok güzel.
Aras hangisinde?
Bu da çok güzel ya.
Ben beyaz güzel ya.
Vallahi çok kararsız kaldım.
Beyaz beyaz. Aldım. Tek attım, bir tane vurdum aşkım.
Şaka yapıyorsun. Nasıl?
Bitti. Aldım.
Oha! 2 dakika çikolata açmaya gittim.
Yemin ederim aldım. Aldım, bitti. Bir dakika.
Ay maşallah.
Bir tane vurdum. Çıktı. Bak.
Oha!
Temel görünüm görüyor musun? Bir tane.
Şaka yapıyorsun sen ya. Bu da basit miydi gerçekten?
Oğlum böyle bir şey var mı? Aşkım böyle bir şey var mı? Bir tane vurdum tekte.
Gerçekten helal olsun ya.
Sana yemin ederim dünyada ilk ben çıkardım. Dünyada ilk tek attım. Bir tane vurdum sadece.
Vallahi helal olsun.
Bir tane.
Bütün şansını burada kullandın. Tebrik ediyorum.
Oha, ne olacak? Kalan ben daha çıkarır mıyım diye düşündüm de çıkardık. Bunu alıp alıp fullleyeceğiz.
Valla tek atmaya da ne bileyim yani.
Vallahi billahi tek attım. Bir tane vurdum. Helal olsun bana. Bunlar da yavaş yavaş dönüşüyor. Bizim şimdi sadece yıldız taşına ve sarı parçacığa ihtiyacımız var. Onları aldıkça seri seri pat pat vuracağız. Fullleyeceğiz. Tabi. Aşkım ne oluyor?
Şaka mı sen? Oha!
Oğlum ne oluyor?
<laughs> İnanmıyorum şu an.
Bir dakika. <laughs> Beni bir cimcikleyin lan. Bu ne oğlum? Böyle bir şey var mı? Gerçek mi? Alo aşkım bana bir seslensene. Aşkım de.
Aşkım. <laughs>
Gerçek bu. Rüyada mıyım? Rüyada mıyım?
Bu ne böyle? Oha!
Oğlum
İnanmıyorum ya. Böyle bir şey olamaz, yok yani.
bir tane destansı çıktı. Oğlum bu ne moruk? Allah Allah ya. Oğlum bu ne lan?
<laughs> Maşallah maşallah.
Aşkım ne oluyor?
Nazar değmesin.
Abi bir tane de mücevher çıktı. Kader mücevheri. Bu ne işe yarıyor? Daha fazla zırh-x özelliğini etkileştiren bir şey mi şey diye geçiyor ama onu da çok çözemedim. Şurada lucky'ler makiler var. Ha, bunları alabiliyoruz lucky şansla. Şu tüm destansıları alacağız. Zaten kuzgunumuz vardı. Arkadaşlar mükemmel bir şekilde giriş yaptık videoya. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Oha, 4 tane destansı çıktı, gördün mü? 5 tane destansı çıktı, dönüştü. Babacım ben anlamıyorum. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece basıyorum. Yıldız taşı çıktı. Süper abi. Hızlı bir şekilde devam. Süper abi, mükemmel. Devam. <laughs> Ne oluyor oğlum? Çok iyi gidiyoruz. Yıldız taşı bir tane daha. Ha, sarı parçacık alıp yükseltebiliyoruz ama elimizden geldiği kadar bizim çıkartmamız daha mantıklı. Yine çıktı. Yine Joker X suit çıktı. 2'ye çevrildi.
<laughs> Az dönüştü bence.
Bir şey diyeceğim, acaba ya çok mu kolay yoksa ben mi çok rahat çıkarıyorum, ben anlamadım.
Baga mı soktun? Ne yaptın?
Bir tane daha çıktı.
<laughs>
Oğlum bu ne? Üst üste 4 3 tane çıkardım. Baba ne oluyor? Alo. Çok iyi gidiyoruz. Bir tane daha bir şey çıktı burada, 32'ye çevrildi ama arkadaşlar kontrol edemiyorum ben, sadece basıp basıp geçiyorum. Sadece 9000 UC'de neredeyse çarkı fullledik. Devam ediyoruz. Bize sarı parçacık lazım ve diğer destansı öğeler lazım. O yüzden seri bir şekilde biz zaten bunu aldık ya. Bunu da aldık. Şimdi sıra bunda. O yüzden bunu seçebiliriz bence. Devam.
Bir tane daha destansı çıktı. 80 parçacığa dönüştü. Ananı satayım, ne oluyor? 4 tane parçacık aldık mesela. Bunu ikinci seviye yapabiliyoruz. Yaptık. Gizemli soytarı zırh-x ikinci seviye oldu. Mükemmel. Şimdilik gerek yok. Seri bir şekilde biraz daha sarı parçacık kasacağım. Bir tane daha destansı çıktı. Vallahi ben hiçbir şey demiyorum. Yemin ederim hiçbir şey demiyorum. Lazım. Devam. Çok güzel oğlum. Çok güzel. Almadığımız bir şey kaldı mı burada? 1, 2, 3 destansı kaldı. 3 destansı dışında hepsi mükemmel. 3 destansı dışı mükemmel. Okey. Açtığımız sırada diğer destansıyı da aradan çıkarırız diye düşünüyorum ben. Çok güzel parçacık veriyorsun. Mükemmel parçacık veriyorsun. Devam oğlum. Tamam tamam, olur. Olur oğlum. Sen mükemmelsin. Senin canını yiyeyim ben. Sen mükemmel bir şeysin. Set olarak çıkardık şöhreti. Şöhret set olarak çıktı. Bunu ve kafalığını nerede bir dakika. Şu kafalığını set olarak çıkardık arkadaşlar. Bu hanemize hayırlı olsun ama ilk suite'e tek attık. İkinci seviye yaptık. Şimdi birazdan daha da yükselteceğiz. Son seviye yapacağız. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Çünkü dünyada ilk ben fulllemek istiyorum. Seri bir şekilde devam. Devam devam devam. Hala 62.000 UC'miz var. Hala. Hala. Ve destanslar hala çıkmaya devam ediyor. Bir tane destansımız kaldı. Bir destansı daha verdi buradan. Ben hızlı bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bu hızlı çünkü kesersek çıkmayacak. Hala devam. Güzel. Eksiğimiz var mı? Sarı parçacık eksiğimiz var. Biz kastığımız tüm parçacıklara neredeyse full sarı parçacık almaya çalışacağız. Sarı parçacık aldıkça da hesabımızı, yani bu aldığımız X suite'i fullleyeceğiz. Sadece bir tane almadığımız destansı kaldı. Bak bir tane daha çıktı sanırım ha. 33 tane oldu şey ya. Bak mesela kaç tane birikti? 1078 değil mi? Gelip şuradan alabildiğimiz kadar bir tane daha alacağız. Tamam mı? Hop tamam 86. Şimdi istersek bunu bir seviye daha atlatabiliyoruz ama bekleteceğim bir tık daha. Bir tık daha bekletip full seviye yapmayı oynayacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam. Destansılar yağıyor. Yağıyor. Full destansı veriyor çar. Bizim şimdi destansıya ihtiyacımız var. Yıldız taşı bayağı çıktı. Yıldız taşı bak yine destansı çıktı. Yemin ediyorum.
Mükemmel çık.
Bir şey değil mi? Destansı olup yağdı ya. Benim ya aşkım ya. Benim hesabım ban yemiş olmasa ben burada Firavun'u fullleyecektim.
<laughs> Yok mu kendine yollamam bir tane kıyafeti?
Uf, bilmiyorum. Yok herhalde. Yani Firavun'u fullledikten sonra kalsın. Hüseyin abi isterse gönderir de benim hesabım şu an banlı. Bir tane daha destansı çıktı.
Oy.
Vallahi bir şey değil mi arkadaşlar? Bir tane destansı eksiğimiz kaldı. O da şu destansı. Bak tek bu kaldı.
Siyah.
Çarkta alamadığımız tek bu kaldı. Bunu almak için de şu an basıyoruz. Ekstradan sarı parçacık için de basıyoruz. Hızlı bir şekilde 46.000 UC'miz var. Öyle ya da böyle biz bunu alacağız. Öyle ya da böyle çıkacak yani bu. Devam. Seri bir şekilde devam. Bence 40.000 UC'ye kadar ben onu çıkartmış olurum. Ne diyorsun?
Kesinlikle çıkartırsın yani bu şansla. Şimdiye kadar bile çıkmış olması lazım da.
Az önce fark ettiysen az önce yine Joker X Suit çıktı. Yani ben var ya 6-7 defa Joker X Suit çıkardım şu an. Çarkı güzel bir takip et böyle. Bak bir tane daha destansı. 2 destansı.
Mükemmel.
Baba. Baba neler oluyor vallahi billahi. Son. Bunda da çıkarsa 40.000 dedim ben.
Oha!
Ya babacım ya ben bu işi...
Sen ne yaptın? Hile mi açtın? Ne yaptın? Bu ne? 40 bin lira 40 bine çıkarttı.
Ve yanında bir tane de şey çıkmış. X-Suit, X-Suit. Mükemmelim oğlum ben bugün, ben ayrı bir mükemmelim ya.
Bugün cidden fena.
Alabildiğim kadar tüm paraya şundan alayım. Bir dakika. 160 tane alabiliyorum, tamam mı? Aldım bunu. Önemli olan zaten şurayı fulllemek. Arkadaşlar yıldız yükseltmeye geldim. Bir tane fullledim. Gelişmiş sureti aldım ve destansıya çevirdim. Zafer yayınını aldım. 4 yıldız yaptım. Şimdi 310 tane sarı parçacık. Sonra da son görünüşe kadar gelecek. Şu an zafer yayınına kadar getirdik. Mükemmel bir his. Mükemmel bir his. Hala 40.000 UC'miz var. 39.000 UC'yi o kadar yaptıysak bence 2 tane daha yaparız. Bence. Çok rahat 6 seviye fulleriz. O yüzden ben sizi de çok bekletmek istemiyorum. Seri bir şekilde basıyorum. Bize bol bol, bak yine çıktı, gördün mü? 10 tane çıkardım. Yemin ederim bak videonun sonuna kadar bu zaten 10 tane olacak. 10 tane yeni şeyden çıkardım.
Harbiden. <laughs>
Böyle bir şey var mı ya? Ve bir ton destansı çıktı arkadaşlar onun yanına. Üstüne eklenmiş olsa emin olun bu hesabı bugün 1000 destansı yapacağım anasını satayım. Çok seri ve hızlı bir şekilde vuruyorum. Çünkü sadece tek ihtiyacımız olan şu an parçacık, parçacıkla birlikte gidip sarı parçacık alacağız. <laughs> Her açtığımda destansı geliyor, kafayı yiyeceğim. Vurdum. Güzel oğlum. Yine destansı geldi. Tamam, bir sakinleşelim mi? Birazcık sakinleşelim. Tamam. Bize kaç tane lazım? 310 burada, 500 burada, yani 810 tane sarı parçacık lazım değil mi? 810 tane. Baya fazla. Baya fazla ama yaparız. Hala çünkü 29.000 UC'miz var. Ve her açtığımızda destansı geldiğini tahmin edersek baya bir yani parçacık kazanıyoruz buradan. Bayağı da bir sarı parçacık alacağız oradan. Yani bu videoda bunu fullleyeceğiz. Aras yarın hesaba girdiğinde full olarak görecek bunu. Gerçekten nasıl bir duygu bilmiyorum. Mükemmel oluyor ya. Ben hızlı bir şekilde devam ediyorum bu arada. Almadığımız kalmadı. Ekrana bir şey patlamayacak arkadaşlar. Çıkan da artık parçacığa dönüşecek. Go devam. Ben burayı hızlı hızlı açıyorum. Yine destansı çıktı ve 80'e dönüştü. Yine destansı çıktı ve 32'ye dönüştü. Ben hiçbir şey demiyorum. Yine Joker X çıktı, ananı avradını.
Ay maşallah ya.
Bence kolay yapılmış. Yani bak yine çıktı, bir tane daha çıktı.
Bence senin şansına imkanı yok bir X-Suite'in kolay çıkmasına.
Ama yani bu kadar da olmaz ki. 10 tane çıktı yemin ederim. Bak bir tane daha çıktı, görüyor musun?
Evet.
Oğlum arkadaşlar videonun başından buraya kadar izleyen kim varsa rica ediyorum. Kaç tane çıktığını hesap edip yorumlara yazabilir mi? Bizim çünkü gözden kaçırdıklarımız da var. Kaç tane çıktığını bize yazarsanız çok mutlu olurum. Şöyle bir şey yapacağım. 15.000 UC'miz kaldı bu arada. Bir saniye bir şey deneyeceğim. Ödül alma. Şundan alabildiğimiz kadar alalım yine. 107 tane alabildik. Bir yükseltmeye bakalım. Bir tane daha yükseltebiliyoruz. Şok ve dehşete kadar. Yükselttim abi şok ve dehşeti de. Son olarak bu kaldı ve 400 tane parçacık lazım. 400 parçacığı da bence biz buradan 15.000 UC'yi alır mıyız? Alırız ya. Çünkü bir destansı çıkıyor, 80 tane parçacığa dönüşüyor ya. Bence çok rahat bir şekilde alırız. Hadi oğlum lan. 32'ye dönüştü, süper. Yani yıldız parçacığı falan vermene hiç gerek yok. Tamamen bize şey verirsen, destansı verirsen, onu da parçacığa çevirtirsen mükemmel olur. Helal oğlum sana. Hadi oğlum, mükemmel.
Yani ama şu büyük destanslardan da verebilirsin. 32'ye çevrilen var bir tane. Yo ya, her türlü yetiştireceğiz bence. 10.000 UC kaldı. Devam oğlum. Uf, işte bu.
Bir tane daha çıktı.
İşte bu.
<chuckles>
80 oldu. Çıktı. Hala çıkıyor ya. Çıksın anasını satayım. Yemin ederim. Yani 79K UC tamam az bir UC değil ama arkadaşlar bence çok şanslı bir şekilde çıkardık. Hala destanslar çıkmaya devam ediyor. 7000 UC kaldı. Yetişmeyecek mi ya? Bence yetişmesi lazım. 6000 UC. Hadi oğlum. Yetiş oğlum. Devam et oğlum. Çık oğlum. Bir de birkaç destansı daha çık. Hadi lan. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel.
Süper.
Çok güzel oğlum. Çok güzel oğlum. İki tane daha destansı verirsen. Hadi oğlum. İki, bak bir tane daha gitti ondan çıktı. Ananı avradını.
<chuckles>
Hadi oğlum. Kaç tane kaldı? Ödül alma. Tamam. Ödül al. Kaç tane alabiliyoruz şu an? 120 tane alabiliyoruz değil mi?
120 evet. 122. Çık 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 çık. Ah be.
Tamam, 127 tane daha aldık. Kaç oldu?
Ah be.
296. Ah be oğlum be.
Tüh ya.
Hadi buradan da yine aldık. 298. Buradan kaç tane alabiliyoruz? 4 tane de buradan aldık. Şu an 302. Yani 200 tane daha parçacık lazım. Hızlı bir şekilde ben bir Hüseyin abiye alo deyip geliyorum. Alo deyip geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu seviyeye kadar getirdik X-Suite'i. Şimdi Hüseyin abi ufak bir UC takviyesi yapıyor. O UC takviyesiyle birlikte de 500 parçacığa tamamlayıp fullleyip hesaptan çıkacağız ve yarın hesaba Aras girecek. Tepkisi ne olacak bilmiyorum. Biz beyazı açtık. Belki siyah daha hoş olurdu. Bilmiyorum ama bana beyaz daha hoş geldi. Şöyle bir dakika. Beyaz daha hoş be. Sizce beyaz mı siyah mı? Sizler de bir yorumlarda bir aşkım sence beyaz mı siyah mı? Beyaz bu şekilde, siyah da bu şekilde. Ama bana niye vicdan azabı çektiriyorsun ki?
<chuckles> <chuckles> Şaka şaka.
Beraber seçtik beyaz diye. <laughs> Aa, bunu da açabiliyorum.
Aa, rengi açabiliyorsun. Oha.
İşte de bu, işte de bu. İşte de bu, işte de bu.
<laughs>
Aç oğlum, aç oğlum. Aç oğlum, aç oğlum. Ne oldu şimdi? Beyaz nereye? <gasps> İkisi birbirine karıştı.
Hem rengi oha. Ve şimdi kıyafet gerçekten kıyafet oldu yani.
Ananın avradını, istediğini kullanabiliyorsun.
Mükemmel oldu.
Süper oldu, süper oldu. Kendi hesabıma çıkaramıyorum ama çünkü ban yedim.
<chuckles>
Gel çıkarsan da fullleyemeyecektim. O yüzden çok bir moralim bozuk değil. Ama yine Firavun'u fullerdim. Çünkü biliyorsun Firavun'un 3 seviye, 4 seviye. Onu fullerdim bence ama değil mi? Arkadaşlar bir 8500 UC daha geldi. Hemen Hüseyin abiden takviye. Şöyle seri bir şekilde devam ediyorum. Sadece 200 tane parçacığa ihtiyacımız var. Seri bir şekilde parçacıkları alıp diyecektim. Bir tane daha 8400 mü 8500 geldi. 16000 UC. Her türlü yeteceğini düşünüyorum. Her türlü yeter. Hüseyin abi dağıtmana gerek yok bence ama sen bilirsin. <laughs> 22.000 UC oldu.
Gene geldi. <chuckles>
Gene geldi. Biz bir yandan harcıyoruz, bir yandan Hüseyin abi UC'yi yatırıyor. Bir yandan harcıyoruz, bir yandan yatıyor UC. Mükemmel oldu. Gerçekten süper oldu. Tamam, devam, güzel. Zaten şurada al.
Yine UC'ye geldi.
Yine mi geldi? Abi.
<chuckles> Hüseyin abi yaz durmayacak yoksa.
Hüseyin abi. Bir dakika, yeter bence ya, değil mi? Yani yetmezse zaten kafamızı kesek ha.
Rahat yeter.
Oha, 80'e çıktı, süper.
Hayır.
Hadi yetsin ama artık.
Yine attı.
Yine attı. Bir tane daha UC'ye geldi anasını avradını. Aa bir tane oğlum süper çıkıyor ya. <laughs> Hüseyin abinin WhatsApp'tan mesajını görmeniz lazım. Yeter mi? Soru işareti, soru işareti.
<laughs>
Yetmez mi abi? <laughs> Devam. Devam. Seri bir şekilde hemen hemen fullleyelim. Tamam yeter. Daha da fazla beklemenin bir manası yok. Hızlı hızlı bir şekilde. Hızlı hızlı bir şekilde basıyorum. Bu videoda tamamen bastım. Basmalı bir video oldu arkadaşlar. Hadi oğlum yeter da. 120 tane alabiliyoruz değil mi şu an? Alabiliyoruz. Ne kadar eksiğimiz var ki bizim ya?
Alırsın. Kaç dakika oldu?
481. 19 tane eksiğimiz var. 19 tane de şuradan çıkar zaten. Bitmedi mi? Sonuncu galiba. Aynen sonuncu. Hayırlı uğurlu olsun. Al dedim arkadaşlar. Gereken sarı parçacığı da aldık. Yıldız yükseltmeye geldik ve son görünüş. Bu gördüğünüz görünüş hayırlı ve de uğurlu olsun. Belki de Türkiye'nin, belki de dünyanın ilk 6 seviye gizemli soytarı zırh X'ini 6 yaşındaki Aras'a Hüseyin abiyle birlikte hediye etmiş bulunmaktayız. Ben de hediye etmiş sayılırım değil mi? Ben de sayılırım değil mi?
Sayılırsın.
Ben çok param çıkmadı cebimden ama yani.
<laughs>
<laughs>
Senin şansın yeter.
Gerçekten mükemmel şanslıydık arkadaşlar. Yani bu videoyu gördünüz. Bu videoda şansımız ne kadar? Full destansıları aldık. Full gittik şu şeyi de aldık. X-Suite'i de aldık. Bence mükemmel şanslıydık. Elimizden geldiği kadar her şeyi yaptık. Mükemmel bir video oldu ve hala 24.700 24.800 UC'de içinde kaldı. Yani fazlasını şey yapmış. Vural'a bir artistlik yapmamız yok mu?
O daha yeni açıyordur bence.
Lan ağzına tüküreyim ya.
<laughs> Herkes senin kadar şanslı değil.
Artistlik yapacaktım gidip. Aa, laflar da vuruyor ha.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Hemen bu videodan çıktıktan sonra edit medit sonra size yükleme işlemi falan olacak. İlk videoyu hemen ben atmak istiyorum. Çünkü ilk ben çıkardım, fullledim olarak görüyorum. 6 seviyeye kadar ilk ben getirdim. Sayıyorum. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Bu saate kadar uyumadık, video çektik size. Konuştuk. Belki komşulardan, belki anamızdan babamızdan dayak yiyeceğiz bağırdık diye. O yüzden bir like atmayı ve hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Hepinize hoşça kal. Bay bay. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar videonun sonunu getirmiştik ama bildiğiniz gördüğünüz gibi bu AVM Inferno, işte alev dalgası AVM de burada 6 seviyeye kadar getirilmiş. Sadece boya eksik. Hüseyin abiyle birazcık konuştuk. Şuradaki uğurlu PUBG'den hemen boyaları alıp gidip yeni AVM'yi de fullleyeceğiz. Hızlı hızlı seri seri biliyorsunuz her zamanki gibi. Bayağı bir boya aldıktan sonra gidip orayı fullleyeceğiz. Kaç tane açsak yeter acaba? Arada girip kontrol etmek lazım ama bize bol bol boya ver. Biz hiçbir şey istemiyoruz kardeş. Bize boya ver. Hadi oğlum. Güzel. Helal oğlum sana. Mükemmelsin oğlum. Güzel. Bir şey diyeceğim aşkım, beni tutsana, ben öyle bastım gidiyorum. 10 tane boya verdim. Mükemmel mükemmel.
Çok iyi.
Bize sadece oğlum bu hallere düştük ya. Boya isteyecek hallere düştük. Yemin ediyorum <laughs> boya isteyecek. Tamam. Tamam. Şuradan bir tane daha boya ver.
Güzel.
Boya ver.
Helal oğlum sana.
Oy. <laughs>
<laughs> Kaç tane oldu? 88. Son 22 tane kalmış. Onu da alalım hemen. 22 tane. Aşkım saymanı istiyorum senden. 1, 2, 3. Tamam mı? 3 çıktı.
Tamam.
22 tane lazım. 9. Ne 13'ü? 13 mü oldu?
Matematiksiz, evet.
Tamam 13. Tamam 13.
13 tane kaldı. 6 tane kaldı.
Tamam. Bence oldu.
Bitti.
Tamam bitti mi? Oo, daha 11 tane de fazla olmuş. Bunu da hızlı bir şekilde son seviyeye getirdik arkadaşlar. Yağma sandığına kadar hesap mükemmel oğlu mükemmel oldu. Şimdi gerçekten görüşürüz şu an. Bay bay.